800 yıl yaşadıktan sonra öğrendiğim yaşam tüyoları. Bunları öğrenin ki hiçbir şeyi kaçırmayın. Sütlü çayınızı temiz tutmak için pipeti ambalajı ile örtün. Kıyafetleri kurutmak için iki askıyı çapraz yapın. Böylece güçlü rüzgarlar bile onları uçurmaz. Bir sosisin içine kürdan sokun, çevirin ve aşağıya çekin. Kılıf tek parça halinde çıkar. Bu, su geçirmez halkayı bir boruya takmanın yanlış yoludur. Bir ipliği katlayarak halkadan geçirin, sonra ipliği çekerek halkayı boruya kaydırın. Sorunsuzca tutturulur. Önemli belgeler bandı yapıştığında böyle çekmek kağıdı yırtar. Bunun yerine bandın her iki ucunu çekerek dışa doğru gerin. Kağıt kolayca çıkacaktır. Bir çubuğu bir domatesin altına sokun ve kısık ateşte eşit şekilde kızartın. Kabuk zahmetsizce soyulur. Çocuklar bu şekilde hazırlanan domatesleri sever. Güç kablolarını bir uzatma prizine saat yönünde dolayın, sonra kabloyu bir prize takın. Bu, her şeyi düzgün ve düzenli tutar. Bir bilekliği sabitlemek için bir çengelli iğne kullanın. Artık yardım istemeye gerek yok. Kalemden iğneyi mükemmel şekilde çıkarın. Tek kullanımlık eldivenleri düzleştirin, doğru yeri bulun ve sıkıca çekin. Eldivenler giyildiğinde sıkı oturacak. Etiketi doğrudan çıkarmak ellerinizi incitir. Bunun yerine tokayı tamamen geçirin, ardından oku ters çevirip geri geçirin. Hafif bir çekme ile açılır. Dişlerinizi kullanmanıza veya zorlanmanıza gerek yok. Bir pipeti anahtarlık halkasının içinden geçirin. Anahtarları pipeti kullanarak halkaya kaydırın. Hızlı ve parmaklarınızı acıtmaz. Tahıl torbalarını kapatmak için sihirli bir ayakkabı bağı düğümü kullanın. Süper basit. Açmak için sadece ipi çekin. Bir saniyede çözülür.